Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte buradaki defterimizdeki çizdiğim resimleri boyayacağız ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kalemimizi alıyoruz ve işaretliyoruz. Burayı yaptım. Burayı yaptım. Şurayı yaptım. Burayı da yaptım. Burayı da yaptım. Burayı da yaptım. Burayı da yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki yeri boyayacağız. Ve şimdi boyamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu pencil case'imizi boyayalım. İlk önce. Arkadaşlar, bu arada bu yeşil renk çok güzel boyuyor. Böyle jumbo kalemlerden almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle şimdi bunun içinde böyle kurşun kalemler var ve onları boyuyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oluyor yani. Şunun için boyama yapmışım. Hemen de boyayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu boyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunu da bu renge boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki makası boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki papırdakımızı da boyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki şeyi renkli renkli boyayacağız. Evet arkadaşlar, bence bu da çok güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki unicornumuzu da boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki şu bardağımızı da boyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki tırnakları da boyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle siyah tırnağımızı boyuyoruz. Ve tırnakları koyduğumuz yeri de kurşun kalemle boyayacağız. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunun şu kapağını boyuyoruz. Ve bunu da boyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle boyamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu sayfayı da diğer videomda yapacağım. Videom bitti. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.